Ya demek ilk aşk zannedip açtın tatlıyı.
Yakışıklı, güzel gülüyor, çok güzel yemek yapıyor. Yani tamam da ben bu adama niye bu kadar aşık oldum bugün iyice anladım kızlar. Ya Sinan çok ince düşünceli bir adam. Çok güzel bir ruhu var onun.
Bak işte gördün mü daha şimdiden bizim ilişkiye 10 birim fark attılar. Adam ne güzel evlenme teklif etmiş.
Ay Başak ne alakası var ya? Bir kere sizinki de gayet romantikti bence.
Evet.
Hadi be öyle dümdük normal klasik bir evlenme teklifiydi. Dümdüz yani böyle.
Yalnız en çok neye sevindim biliyor musun? Sen muayenehaneyi sattın. Gittin o parayla Filya'nın borçlarını kapattın. Bir de bunu anlattın. Hiç kafaya takmadı ya. Geldi evlenme teklif etti. Yani gerçekten çok sevindim.
Kıyamam.
Anlatmadı mı Pelin?
Anlatamadım.
Kız iş büyüyor ne zaman anlatacağım?
Ya ben şey mi yapsam? Düğünden sonra falan konuşsam ha?
Pelin!
Ya kızlar yemin ederim söyleyecektim ama yani o kadar mutluyduk ki.
Hayır Peluş'um tamam artık halledeceğim bu işi. Halledeceğim bir an önce. Sinan sen bizi kutlama var diye çağırdın aç kaldık. Bak vallahi şekerim şu çiçekleri yiyeceğim şimdi ya. Hayır bir şefin mekanında da yani yemek... Ha ama konsept buysa bilemem.
Konseptimiz... Hah. Konseptimiz de geldi. Teşekkürler. Konseptimiz Pelin'in en sevdiği. Fast food.
Ay süpersin, süpersin, süpersin. Sırf ben seviyorum diye.
İşte ben kalori hesabı yapmayan aşka aşk, bunu atlamayan adama da adam derim. Bravo.
Burada taş bana mı geldi?
Bana da geldi abi, merak etme, ikimize de salladı.
Ay yok haklı ama.
Simoş, biz şimdi bunları böyle kağıtta mı yiyeceğiz ya? Kağıtta yemeyin, biz bunu tabağa koyalım değil mi Simoş? Hadi sen gel benimle. Siz yemeyin biz gelene kadar. Hadi bakalım.
Tamam hadi.
Hadi, hadi başlayalım.
Yalnız bir şey diyeceğim. Şimdi bu fast food ve diyetisyen noktalarını ben kafada birleştiremiyorum. Nasıl olacak bu?
Biz buna suç ve zevk endeksi diyoruz Bülent'ciğim.
Sen yine de onu öyle ulu orta yeme de Pelin'ciğim.
Ama 40 yılın başı ne olacak? Bir dahakine de ilk evlilik yıl dönümümüzde götürürüm, olur biter.
Oh be! Adama bak, hem masrafsız yolu bulmuş hem de en düşünceli adam Oscar'ını alıyor. Mis gibi vallahi ha.
Aynen abi ha. İyi vallahi oh.
Ses deneme, ses deneme. Sevgili misafirlerimiz, sizi de böyle bir dışarı alalım. Çünkü bizim size bir sürprizimiz var. Evet, buyurun.
Herkes burada mı? Geldi mi? Bizim konseptimiz de böyle. Şimdi Sinan Pelin'e evlenme teklifi edecek, Pelin de kabul edecek. Hadi bakalım.
Bunun hayatımda çok acayip bir yeri var biliyorsunuz ki. Hayatında en çok neden nefret ettin diye sorsalar herhalde hiç düşünmeden megafon derdim. Ama artık onunla barışmanın vakti geldi sanırım. Seni çok seviyorum Pelin Seyhan. 10, 20, 30... Kaç yıl geçerse geçsin. Seni hep böyle seveceğim. Benimle evlenir misin Pelin Seyhan?
Evet, kabul ediyorum. Ve seni çok seviyorum. 10 tane kalbim olsa hepsini, hepsini, hepsini sana veririm.
İşte bu karma bitmiştir artık. Evet, bravo.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.